Kur'an burada duruyor. <laughs> Kur'an burada duruyor. Şey boyunca bundan sonra her yayında bu Kur'an burada duracak. Bugün öyle bir karar aldım. Her yayından sonra bir sayfasını yırtacağım. Her yayının sonunda bir sayfasını yırtacağım abi. <laughs> Bu böyle burada duracak. Evet. E, karşıdaki insanlar bir şey anlayıncaya kadar, sayfası bitene kadar her yayında bir sayfasını yırtacağım. Artık kaç sayfa var? Geç ben bunu üç sene dört sene önce bir yırtmıştım zaten. Kaç sayfası var la bunun? Bir dakika gençler. Nerede lan bunun sayfası? Ya arkadaş sayfasını da Arapça yazmışlar ha. Sonunda mı yani? Bunların sonu biliyorsun soldan, soldan başlıyor. Aha sayfa numarası yok lan.